Zaten.
Derken biri çıktı.
O neymiş lan o asker öyle ya. <clears throat> O asker çok zor öyle ya. Bizim çeyrek boss gibi bir şey. Hatta çeyrek boss değil mi? Bu ovadaki e, Lox gibi bir şey o. Yok kanka lades kemiği ötmüyor. Belki burada yoktur veya öyle bir şey de yok.
Evet bayağı değiştirildi ya. O cüce köyleri falan çok başarılı demiş. Denk geldiniz mi? Yok gelmedik abi. Biz de onu arıyoruz işte.
Vallahi Cüce Köyü'ne gitmedik daha ya. Kanka şu piçleri öldürsen aha. Cüce Köyü'ne daha denk gelmedik ama geleceğiz bakalım inşallah ya. Bir onu arayacağız bakalım birazdan. Ama gemiyi bulabilirsek. Bu hasar yemem. Orospu çocuğu yavaş vur. Yalvarırım ölüyorum Serdar. Yat aşağı.
Öldü, öldüğü yere yeşil bir şey bırakıyor la bu.
Asit gibi bok bırakıyorlar, <laughs> asit boku. E, tavşan ya.
Normalde böceği öldürünce kan fışkırtırıyor.
Ha, bunda yeşil. <clears throat> Kanka bir yukarıdaki sisli toprağa giden bu gemiyi bulalım. Bulamazsak şey yaparız ya. Yenisini yaparız, olur mu?
Olur ya, yapacak bir şey yok.
Malzemeleri var, getir diyorsan getirem onları. Çünkü şimdi gemiyi ararsak bir iki saat vakit kaybederiz. O iki saatte denizi keşfedebiliriz. Oy, kırk canım kaldı. Bu tavşanların saldırgan olanı var mı acaba? Ha bir de kenemene görmedik biz daha değil mi?
En son şurada bitmiş kanka.
Neydi, hangi neresi?
Yol.
<clears throat> Yol.
Bizim geminin gittiği yol gittiği.
Bakalım. Ha oraya bakarım bak, orada olabilir. Orada yoksa şey yeni gemi yapalım. Çünkü gemi ararsak iki saat vakit kaybederiz. O iki saatte neleri keşfederiz seninle. Ben niye elimde silahla koşuyorum?
Biz oyunu bitirdiğimizde şey arıyorduk işte. Sisli toprak.
Ben oyunu bitirdik. O yeni boss yerini arıyoruz bir de.
Gel gel.
yüz kırk dokuz zınk. Aman oğlum bana ne vuruyorsun? Bak yumruk atarım sana. <laughs> Ananı satayım, arkadan mı geldi? Seni yumrukla öldürürüm ki. Neyse. <clears throat>
Tabi amına kodum.
Bizim gemi. Ya şu bloblardan nefret ediyorum. Ya amına kodum bloba. Senin zehrine mi işleyecek bize he? Benim stamina bitmiş. Vuramıyorum.
Benim de bitti, kalk giden boş ver.
Ya boş ver, bunlar kendi kafasına göre takılsın. Oklar artık bir falan vuruyor zaten okları. <clears throat> Oy şey yedin kanka, sülük zehri. <laughs> Ölmezsin ama.
Oyunu şu güncellemeden önce dört defa bitirdim. Arkadaşlar da güncelleme sonrası tekrardan başlamaya ikna edemedi. Edemedim. Kanka geleceksen gel, biz oynuyoruz.
Vallahi biz de öyle yap, biz de öyle yapıyoruz. Öyle biz de öyle yapıyoruz vallahi ya.
Biz de oynamak istesen gel. Discord'a gel benim. Twitch'ten.
Aha.
Aa bir tane lale dur ha tam bu şeydir kanka, hurda demir, hurda demir. Şey sandım ben. Neydi lan? Mermer sandım ama değil. Hayallerim yıkıldı. Lades kemiğini çıkardım, şeyi de takarım. Ee, sisi toprak.
Dur bakalım size denk bir karakter var mı?
Ne var mı?
Kanka biz sondayız zaten. İbo benim Discord'a geçem gel.
Olur olur.
Geç Valheim'e hani aşağıda. Sana vuruyor amına koydum çocuklar.
Evet tamam. Ya bak. <laughs> Biz burada D C geçmeye çalışıyoruz. İskelet gelmiş bizi dondiklemeye çalışıyor.
Dur ben bir, bir, bir kepçe daha atıp geliyorum.
Mikrofonu kapatmadan yerken ne olacak?
Hı hı.
Ne ıı, ne oldu?
Mikrofonu kapatmıyor ki zaten.
He, kapatmana hiç gerek yok. Aa, dur lan ne drop girdi öyle, Abomination falan var yakında. Bir F P S drop yedim şöyle ufak minnak bir şey.
Envanter böyle kanka. Her şey var bizde. Ya yeni güncellemenin itemleri yok işte. Biz onları arıyoruz. Daha yeni yeni birkaç tanesini bulduk.
Yeni güncelleme itemleri var da bir beş altı tane sancı vardır. Bu yeni kalkanı çok istiyorum ben ya. Önce yeni kalkan yapacağım ben kendime. Ondan sonra zırh yaparız. Yeni silah var mı lan acaba oyunda? O bali şey balista dışında.
Kanka balista kule. Savunma kulesi.
İşte o bayağı işimize görecek var ya. Bir düşünsene cücelerin falan raid'e geldiğini.
Ama onu yapması ne kadar zordur. Sen onu düşün bir de.
Niye?
Bunu yapması.
Ha, ona bir sürü şey ister biliyor musun? Kara mermer. Çok fazla mermer ister hem de.
Büyü bile var diyor İbo.
Büyü var var büyü var da o
Büyü var. Büyüleri gördük. Donmuş büyü, büyü var. Yıldırım var.
ateş büyüsü.
Ateş var. Top yağdırıyor pezevenk. Bak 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 amına.
Gem
Gemi orada mı?
vallahi gemi değil mi lan o değil galiba. Yok yok değil. Aa, burada değil kanka.
Oğlum şuradaki malzemelere mi bak? Tamam onlar için asalar, yeni silahlar var. Biliyoruz kanka, onlara baktık da asalara yapmaya çalışıyoruz.
Yeni silahlar var mı? Yeni silah sadece asa değil mi? Balta falan varsa bakılır.
Hayır. Var.
O siktir. Hayır o çene kasından yapılır kankam hala.
Hayır lan lan sen amına amına. Önceden bunlar ne güzel okla da vuruyor.
Şuraya bak amına vurulmuyor. Ya balyoz yok mu amına kafasına kaldırıp vuralım şöyle. Götüm yanacak.
Buraya gazlık da bedava item için.
Aa bu meşim var ileride.
Hani.
Aa ileride kesme gerek yok onunla be uğraşma.
Ya siktir et uğraşma.
Şu kömürleri salla yere.
İleride şu an denizde yüzen kaplumbağa tipi var ya, av var.
Ka abi şey. Kanka şeye gidelim. İlerideki sisi toprağa da gidelim. Gel gel şu bu taraftakine. Bir tane daha çene kasından buluruz. Belki direkt iki silah yaparız olmadı. Hem sana hem bana.
Hayır oğlum, yeni atölye yapmamız lazım ilk.
İşte ya şimdiden malzemeler kasarız da.
Abomination bize geliyor.
Öldürelim mi onu diyeceğim de ya. Yok be, o bizim peşi bırakır.
Ya boş yürü ya.
Ya o Allah cevherlerle kapışsın o. <laughs> Allah cevherler onu yok abi bize vuruyorlar. Ya can veren yemekler neredeydi? Şu. yetmiş beş enerji bu ama. Anan yavaş vur lan. Bu da enerji. Bende yemek şey yokmuş ha fazla. Can veren yemek yok. Full enerji neredeyse. Fıtı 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 fıtı. Dur bakayım topraklar.
Ne oldu lan? Guk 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 diye ses geldi.
Şey, Abomination sesi arkada. <clears throat> Abomination.
O ne lan?
Oha ileride ileride parlak bir şey yok. O ne lan? Yani tamam kule sandım ben. Hayallerim böyle suya düştü. Taş olduğunu görünce. Şu bataktan bir çıkan vallahi enerji yenilenmiyor ya.
Oğlum biz şuraya bir şey inşa ettik mi?
Yok yok hayır. O oyunun buildlerinden galiba.
Şurada inşaat var. Kütüklü mütüklü falan var.
Oradan şey spamlıyor genelde. Bu Azrail kılıklı şey var ya. Hey, Hayaluma, Hayaluma'ydı. Hayaluma. Öyle bir şey işte ya. Hayalu. Ha ondan var ondan. Hayalu.
Lan bir buçuk vuruyor. Ne vuruyorsun amına koyayım?
<laughs> Üç tane var arkada dolaşıyorlar ha. Oha burası çok değişik lan. Baksana yerlere. Dur şu bir kere daha kazacağım şu tam en siyah yerinden belki mermer çıkar. Bu değil ha.
Çıkmayacak.
Yazdığım mektuplar. Dur lades kemiği takayım hemen şöyle. Ha. Belki bir şey çıkar. Aa, mermer cücelerden çıkıyor büyük ihtimalle. <clears throat> Şimdi nereden gidebiliriz? Yukarı doğru abi böyle. Ya dimdik ama buradan nasıl çıkacağım? Şöyle çıkabilirsin. Ha. <laughs> Ben de hiç çıkamıyorum. Hı? Ve enerji yenilensin de.
Oğlum burada hiçbir şey yok lan.
Vallahi bir aşağısı bir yukarısı genişliyor ama.
Uzuyor oğlum burası. Gel gel.
Geliyor.
Hı, tamam. <clears throat> Var var az şey böcekten var yine. Dur stamina'yı iyi kullanalım da şimdi askere maskere çıkarsa onu. Sikmesin belamızı. Var. Vallahi var kanka. Tam onun çene kası da benimdir. Gel buraya yarra.
Götünden vur. Götü çok fazla hasar yiyor. Götünden.
Tamam. Ama stamina'yı dinlersin de. Al bunun çene kası da sen şey sen al kanka. O da şey benimki olsun. Aa cüceyle kapışıyor lan. Cüceye yardım edelim. Cüce dostum yetiştik.
Götüne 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 sık götüne. Götünden yüz yirmi altı yiyor bak götünden.
Oha cücenin canı gitmiyor. Cücenin canı gitmiyor bu arada. Hop. Dodge mekanik. Ben bu cüceleri sevdim ha.
yüz elli beş vuruyor.
Oha. Ben arbalet istiyorum ya. Çene kası çıktı mı kanka?
Aa, sana geldi bir tane item ya.
Yok hiçbir şey yok. Her şey var.
Tetta.
Ee, et.
Öldüren mi bunu?
<clears throat> Öldür öldür amına bile koy. Bundan mermer çıkıyor. Bunun arbaleti kaç vuruyor acaba lan? Çık bakalım ne çıktı. Çok tatlısın cüce be. İç organ mı? O ne lan? Ne otuz altı sikke salla bunu. Aa kanka bu sikkelerle cücelerle ticaret yapabiliriz bence. Bu sikkeleri alıyorum ben envantere. Belki şey sikke karşılığı arbalet marbalet alıyordur.
Yok kanka.
Vallahi bir deneyen bakalım işte. Belki getirmişlerdir. Şu doğuşanlar var doğuşanlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ha yayında kişisin değil mi kanka sen?
Be.
Gel izle.
Evet evet.
Aynen, aynen.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kanka dört kişi olduk şu anda biz.
Vallahi dur bakalım.
Anıl da gelir mi bilmiyorum da Anıl da gelirse beş kişiyiz.
Anıl'a yaz bakayım. Nasıl dört kişiyiz la? üç yüz üç değil miyiz şu an? Ha iki.
Hayır oğlum İbrahim var.
Ha bizim İbo ne zaman gelecek lan?
Şu an gecede o. Onunla gündüzde karşılaşacağız biz. Sonraki hafta.
Ha sonraki haftaya.
Dur kanka arkadaşı bekliyorum burada.
Olur da portal <laughs> nerede?
Ya,
Yürü koşacak işte baya.
Nereden? Bataklık portalından girecek. Ama kanka daha girecek şey mahzene. Mahzenden bizim base portalına. Base portalına iki tane daha portal geçecek.
siz portalda mısınız? Portala yakın bir yerde misiniz şu an?
E, portala biraz uzağız.
Biraz.
Sen portal adını değiştirdin.
Aa, e, olabilir aslında ama envanterde portal malzemesi yok galiba ya. Bakayım yok.
İbo ileride sis var lan.
Sis var bir de şu kule gibi bir yer var bak bak. Bir oraya gideceğim.
Arkadaş gelsin de onunla beraber keseriz.
Ananı sikeyim o ses ne lan?
Garip bir ses var. Ananı sikim arkaya bak İbo gel. <coughs>
O ne?
Kene tipi pezevenk orospu çocuğu geldi.
Asiktir o ne? Kene atan piçi bu değil mi? Wow, o, o. <laughs> Dur dur.
Ne yapıyor lan bu?
Ölüyor mu? Canı gidiyor mu bunun? Ha gıjal. Kanka zehir bu zehirliyor bu arada haberin olsun. Zehir ikisi var mı direncim varmış.
Arkadaşlık size gönderdim.
Anayın.
Dur kanka şu piçi bir öldürelim biz be. Amına
Bir dakika dur.
Tamam,
<laughs>
koydum çocuğu, stamina bitti.
sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ha kanka altına yumurta. Orospu kanka yapıştı kafama yapıştı. Sik şunu sik kanka ölüyorum amına kodum öldür şunu. <laughs> Kaç yirmi can amına kodum kaç. Piç nasıl atlıyor? Kanka altındaki yumurtalar var. Altındaki yumurtalardan iki üç ananı sikeyim oh shit.
Geldi geldi.
Tövbe estağfurullah. Oh.
Kene başımı. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Kere başı. Gelme amına koyayım senin bak. Kanka emince çok vuruyor bu arada. Onu ben alayım. Safra torbası mı? O ne lan?
Dur lan burada yumuşak doku mu?
Üstüme yeni güncelleme dair hiçbir item almadım.
Oh.
Sadece şey aldım, ışığı aldım.
İtemleri şey at şey yaparız ya açarız senleri. Kanka bana atsana bakayım ben de açarız.
Al al kanka, yeni yeni açarız. Ne? Ne açacağım oğlum?
Şey bu kene kafası safra torbası.
Bundan sohbet malzemesi mi olur?
<clears throat> Ne malzemesi?
Kitin zırh plakası. Şu ne? Taşırken delmemeye ne? Delmemeye dikkat et.
Kan pıhtısıyla şey yapılıyor işte. O e, asa falan yapılıyor dediğim koruma asası falan var ya.
He, o işimize yarar bak.
Aynen. Onlar onlardan istiyor.
Oh.
Yumuşak doku
Kanka
Yumuşak doku da pel pelerin için falan istiyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
hala.
Yeni pelerinler, yeni asalar, yeni silahlar geldi ya.
Safra torbası.
hepsine bakarız. Kanka at bakayım ya.
O da şey safra bombası yapmaya yarıyor. Balçık bombası gibi bir bomba var.
İbo burada sis var ya.
Hmm, yak, yakan.
Ya burası daha büyük oğlum ya.
Kanka bakacağız artık. Aa ileride şey var lan cevher var mavi mavi parlıyor bak. Kanka atsana şu şekene kafası bende de açılsın.
Şey e, istek gönderdim Steam'den.
Dur kanka hemen kabul edeyim ben sayesini.
Hı, tamam. Kene başı al bakayım. Attım tekrardan.
Ve siz nasıl bulacağım?
Hı, tamamdır. <clears throat> Şey bir de saf.
Heh.
Aa cüce kulesi var lan ileride.
Kabul et. Kabul ettim kanka.
Cook, Quokher mı? Bir saniye. Ha ettin mi?
Aynen Quokher kanka.
Kamil şey de at kanka safra torbasında. Tekrar geri atacağım sana.
Kanka al şunu. At bana.
Oo çok güzel gözüküyor lan.
Şunu da al.
Ah yumuşak doku. Tamam. Şu kristali alalım gel.
Şu da var.
O da mı var?
Safra torbası var mı sende?
Hepsini aldım attım sana işte ya. Aa tamam bu yokmuş. Heh, tamam eyvallah. Gel şu kristali alalım.
Ama oyunda görmüyorsun.
Oğlum bu tepedeki şey ne bak? Bitki var, bitki bitki.
Ona diyorum ben. Nerede o? Ona gideceğim ben de.
Aha burada var bir tane.
Heh. O bitkiyi sen al, bunu da ben alayım.
O,
Büyülü mantar diyor.
Kanka şeyden var. Uçan kene.
bunlarla çok güzel yemekler yapılıyor. Bir şey katmışsın ya diyecektim o kattı. Mantıklı.
Neyler yapılıyor?
Nerede lan bu piç?
Büyü falan yapılıyor ya.
Oo. Oha Eğitir yirmi beş veriyormuş bu lan. Benim o
Ha, onlarla yapılan yemekler daha fazla veriyor. Eğitimde işte şeyde kullanıyoruz. Büyü asası falan onları kullanıyor.
ekstra. Oo, ekstra enerji. Kanka Cüce Kulesi var ileride haberin olsun.
Nerede?
Cü- cüceler size vurmuyor.
Cüce mağarası aç. Evet evet biliyorum onlara vur <laughs> onlara vurunca içimizden
Cüceler size vurmuyor.
Nerede hani bu?
geçiyorlar ama. Kanka götürem dur. Canım otuz can biliyor musun? Dikkatli oluyorum o yüzden.
Oğlum burası da full sisli amına kodumun.
Buradan aşağı atlarsa. Öldürmeyeyim. Dur. Bismillah.
Ölmedim tamam. Aa bu ne lan? Pao Jotun mantarı. Aa dev mantarı Jotun. Jotun hain.
İbo keşke portal malzemesi alsaydık amına koyayım.
Vallahi kanka ben şu çekici atıyorum amına koyayım ya. Jotun pufu. Büyüleştirilmiş bu altın küre Jotun'un düştüğü yerde fokur diyor. Jotun şey bir İskandinav mitolojisinde şey devler diyarı. Jotunheim. Portal malzemesi alsak çok iyi olurdu biliyor musun? Alıp geleyim mi yandan yan hesaptan direkt?
Öyle yapsak mı ki?
Yapalım mı? Yap diyorsan alıp geleyim direkt. Ama odun yok yanımızda. Gerçi yaparız lan tezgah mezgah.
Kanka arkadaş da direkt şey yapar işte.
Aa bu ne lan? Yggdrasil filizi mi? Ne?
Ben de oyunda görünmüyorsun şu an bu arada.
Steam'de va- ha, gizlilikten dolayıdır.
Ha, o, aynen onu toplayın, onu toplayın.
Bak. Tamam. Ha.
Dur kanka sen sen de görmüyorum ben. Neredesin sen?
Zeki yazıyor solda, sol, en solundayım.
Heh he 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 gördüm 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 gördüm.
Oyunda var.
Oyuna davet et.
Aynen.
Kene sesi geliyor kanka. Kafama atlarsa ölürüm he. Bu bir şey koşuyor abi yerden.
Bu ne lan?
Yggdrasil bir şey yazıyor.
Ben şuradan...
O siktir Karademir kazma mı? Oha. Karademir kazma da eklemiştir oyuna.
Var var.
Aynen.
Karademir kazmayı görmedin mi oğlum?
Kanka yo dayın kanka am ben alaydım ha. Amına koyayım. At iki dakika bakayım geri atayım sana.
Ne açacağım oğlum? Bende bir şey yok.
Kanka şey Yggdrasil fili. Ha dur lan sende yok o zaman. Ah. Yggdrasil filizi attım bak yere al onu.
İbo suda bir şey var.
Biliyorum biliyorum. Diyorum ya işte ses gözük. Kanka asker asker asker.
Aa, sikeyim. <laughs>
Ne kodum.
Kıçından vuracaksın onu. Kıçındaki bezden vuracaksın.
Vuralım mı? Vuralım mı görmedim sen.
Şifre ne?
Ben bu tam
Birden beşe kadar kanka basit. Bende iki yüz on dokuz can var da. Bu piçi nasıl öldüreceğiz?
Bende yüz can var. Kanka şey Yggdrasil filizi aldın mı sen? Atayım mı sana?
Hayır almadım.
Tamam at, az önce attım dur şundan çıkıyor.
At.
Dur şunu alayım.
Dur oğlum odun var. Aç. Oha.
Al al Yggdrasil filizi bak. Al hop. Al kanka şunu.
Açtım açtım.
Açılsın.
Açtı açtı.
Tamam. E şey var mı kanka senin envanterde? Ee, kabuk. Kabuk ve arayıcı eti. Varsa atayım da birleştiren.
Oğlum altımızda dolanıp dolanıp duruyor bu orospu çocuk.
Ya bunu öldürsek mi ki diyeceğim de. Cüce mağarasına gidelim arkada ya.
Nerede?
Kanka suya gidiyor orası. <laughs> Bakayım ya. Siz toprakları sıkıntı ha. Bir yönü bulduk. Gemiye gerek kalmadı.
Bana en yakın portalı konumlar mısınız?
Neyi?
En yakın portalı, bana en yakın portalı.
Kanka ilk portal ovaya gireceksin tamam mı?
Valla
Ovaya girdikten sonra bataklık var direkt karşında. Bataklığa gireceksin sonra bizi bulursun zaten. Haritada açık.
şey hazır zırh, hazır zırhlar var bak şeyde. Ee, neydi? Viking evinde. Direkt Ovat portalın içi.
Ana sikim geliyor kaç. <laughs> Amına koydum çocuğu.
Şu an etrafımda göremiyorum. Çayırdayım ya.
Tamam işaretleyebilsem var ya şey. İşaretleyemiyorum, ortalık yok. Dur bakalım.
Nasıl, niye yok?
İbo burası morardı amına koyayım.
Zaten yok.
Yok işaretleyemiyorum. Ne kanka?
Bura morardı amına koydum.
Morardı mı? <laughs> Bekle. Geliyorum.
Hava morardı. Amına koydum hava.
Kavam kanka.
Elektriğe, elektriğe yakın mı değil mi?
E, A T'ye yakın bir vallahi bilmiyorum da şey yakın direkt oyuna girince başladığın yerde. Haritada göster bakayım kendi yerine.
Dur. Ha gördüm ben
Gösteriyorum.
Aa bak.
bak. Şurada kanka.
Ee, ay bak orada işaret eder.
Heh, tamam. Tamam.
Burası bizim ev.
Kanka bu piç askeri öldürek ya.
İlk ev. Ondan
Ananı sikim o ne? Kanka burası sıkıntı bu arada.
İbo neredesin sen?
Burası sıkıntı bu arada.
Sen neredesin?
Asker. <gasps> Amına kodumun iki tane asker var bunda.
Biliyorum ben kaçtım işte.
Bunlar benim götümü siker kaç. Bunlar hayatta öldüremeyiz.
Bana doğru gel, bana doğru, bana doğru gel.
Anan abi orada
Oğlum götünden çok fazla hasar yiyor. Bir kişi tanklayacak, bir kişi vuracak. Gök kıçından.
<laughs> iki tane var işte kanka. <laughs> İki tane. Dur. Yılan güveci seksen can. Şunu yiyebiliyor mu? Şöyle parkur yapamam bunu ki. Kanka üç tane varmış bu askerden. Ben bunu... Aa dur lan bunlara bana ulaşamıyorum. Bunları öldürsem ya ben. Niye kaçıyorum amına koyayım? Öl piç. Gel buraya. yüz elli yüz elli. Oh. yüz yetmiş. Oh.
Oh, sisten çıktım amına koydum onun yerinde ya.
Ben arayıcı askerlere kapışıyorum şu an ikisiyle de. Arkasından vuruyorum direkt götüne götüne.
Bir daha bir işaretleyebilir misin sana zahmet?
Hemen işaretle. Ben şu an işaretlemeye müsaitim.
Hemen ben işaretleyemiyorum çünkü ortadaki elli kere bastım çalışmıyor şu an. Hemen şurada bir can yenilmez.
Yamuk gidiyor. Bak tikko bak. Benim koyduğum yere ev işareti koy. Buraya doğru dümdüz yürü. Avra.
Tamam.
Öyle artık amına kodum on tane ok attım buna ya. Öl lan.
Kanka ağzından çok az hasar yiyor. on falan yok. yirmi elli falan yiyor.
yüz kırk, yüz kırk yedi yiyor direkt ha.
Ben ağzından o kadar vuramadım. Ananı sikim burada bir şey var.
Ney?
Ha tavşanmış.
Kabuk mabuk. Çeneke ağla çene kası düştü güzel. O siktir bu kara mermer mi lan yoksa?
Ya ananı sikim gelme amına korum senin bak. Çene tipi orospu çocuğu.
O kene sırtındayken çıkartamıyorum bu arada. Veya çıkartıyorum da bilmiyorum.
Dönersen çıkıyor kanka.
Dönersen <laughs> çıkıyor. Hadi lan. Deli dara gibi dönecek miyiz?
Hani savunma yapıyorsun sonra takla atıyor ya.
Ha. Tamam.
Bana doğru geliyor bu piç.
Ben cüce mağarasına götüreceğim seni de.
Amına korum seni.
Neredeydi lan o? Az önce cüce mağarasını gördüm bu arada.
Sağına bak amına kodum sağına.
Ay işte ona vuran mı kanka kafasına? Gel vuram. Altındaki yumurtalar vur. Onun altındaki yumurtaların iki yüz üç yüz hasarı yiyor.
üç.
Ya hak. üç.
Gidi geliyor geliyor.
üçe <laughs> bırakayım. Uzaylı uzay gemisi gibi. Dur şunu da yemem lazım. Ölürüm yoksa. Dur bir dakika kanka.
Tükürecek tükürecek kaç. Tükürecek.
Eğitir var ama şeye bastım. Dur kütle kemik. Kafasına kaç yiyor bu?
Göremiyorum ki vurduğum hasar. Ananı sikeyim ne patlatıyor lan öyle.
Ananı sikeyim. Yanıyor, yanıyor diyor. Yanıyoruz İbo. Yakıyormuş oğlum bu.
Alev direnci lazımmış bu arada.
Asit oğlum bu.
İşte yanıyor. Yanıcı asit. Bak iki yüz üç, iki, üç yüz falan vuruyor göbeğinden. Sen nasıl doksan üç vuruyorsun lan? He ben gümüş ok kullanıyorum o yüzden.
Öyle desen ya amcık.
Ya yumurt, yumurta sıçtı amına koyayım. Gümüş ok vuruyorum. Ananı sikeyim. Öldüm galiba. Öldüm mü? Yaşıyor mu? Ölüyorum. Yok yaşıyorum tamam.
Ben düşüyorum amına koyayım.
<laughs> Ya orospu çocuğu ananı sikerim ha. Amına kodumun çeneleri. <laughs> Sikmeyseler bari. <laughs>
İbo ben çıkamıyorum kanka, ona göre kendini savun.
Öldürdüm kanka. <laughs> Ne güzel lan dönünce atı, atı veriyorlar. Kanka kabuk var mı sana, kabuk veya şey arayıcı et atayım sana. Envanterde şey kalabalık olmasın.
Bende var.
Tamam kaç tane var söyle. Şu arayı al, al, al arayıcı etlerini de şunu atam alabildiğin kadar.
At işte ya, altı tane var.
Heh. Şu cüce mağarasının girişi o gözüküyordu lan bir yerde az önce, dur. Bu taraflarda bir yerde.
Hani cüce mağarası amına kodum ben görmüyorum. Sen nasıl görüyorsun?
Yok lan az önce gördüydüm. Şey buraya gelirken. Aha bak burası, gel gel. Parlayan taş var orada. O giriş orası galiba. Umarım doğru görmüşümdür cüce mağarası diye de. Rünik bir yere benziyor ora.
Hani nerede oğlum parlayan taş var?
Evet, evet parlayan ağaç mıydı? Aa, parlayan ağaç ağaç.
Aa, aa onu kazacağız, kazacağız İbo, kaz, kaz. Kaz onu.
Ne, ne burayı mı?
He kaz. Hayır oğlum buraya bir şey inşa edecek. Kadim kök enerji.
Aa dur şey, kargayla, kargayla konuşalım dur. <clears throat> Kalk gövdesinden ayrılmış olsa da eski diş budak ağacının kökleri hala büyük büyü olduğunu görebiliyorum. Tabii ki tasarladığın hiçbir silah kabuğu kıramayacak. Daha kabiliyetli ellerin ürünü olan daha iyi bir şeye ihtiyacım var. He, cüce kazması ananı sikeyim. Onu nereden bulacağız? <laughs> İşlemez kanka. Cüce kazması.
Mühür, mühür için mühür kıran lazım.
Aa, mühür kıranı nereden buluyoruz?
Mühür kıran da mühür kıran parçalarını birleştirerek yapılıyordu.
Aa, oyuna puzzle eklemişler bir de.
Mühür kıran parçalarını nereden <laughs> buluyoruz?
Güzel güzel zevkli olmuş bu arada.
On, onları nereden buldum bilmiyorum da ben ilk girdiğimde birkaç tane kesmiştim. Bir tane mühür kıranım var ama ne işe yaradığını da bilmiyorum gerçi.
Vallahi <laughs> mağaraya falan girmek için onların gerekiyor galiba ya. Şu mantarı alayım ben dur. Onlar işimize yarar. Ananı sikeyim. <gasps>
Ne yapıyorsun bu?
Sakın atlama, sakın atlama.
Niye, ne oldu?
Sakın. yüz canım gitti <laughs> amına koyayım. on canım var sakın. Aa aşağıda.
Bir pelerin yapmışlar.
Ha siktir cüce köyü var.
On damage'i sıfırlıyor.
Aa cüce gel gel cüce köyü var aşağıda gel gel.
Allahu Ekber.
Ama yüz canın gidiyor onu söyleyeyim. Cüce köyü var gel.
Aa. Onu sikeyim.
Bismillah bismillah. Yavaş yavaş yavaş.
Ya o sikeceğin gibi.
Yavaş <laughs> diyorum amına koyayım.
<laughs>
Adam intihar et. Aa vallahi cüce köyü.
Şurada portal var mı?
Ay, ay anı.
En yakın portal nerede?
Bak en yakın portal şu an.
Ee, bakalım.
Aa orada. Aa orada kanka. Tam işaretlediğin yerde.
Adı ne o portalın?
Adı şey neydi? Bataklık portalı galiba.
İnsan mı o? Bataklık kanka. Ya ilk işe gireceksin.
Ha siktir lan.
Sıradan uzunmuşsun. Az siktir. Aa. Ne? Cin. Gaga yine cüceler yabancılara karşı
Evet, ilk neye gireceğim?
Aa mermiler var.
berduşlara tahammül eder ama kızdırırsan çabuk sinirlenirler ve eminim eninde sonunda bunu başaracaksın.
Ananı sikeyim, buradan bir yere gitti. Lan oğlum. Ben nereye düştüm?